Herkese iyi akşamlar. Böyle bir video çekmeye aklımda yoktu ama şimdi ee, ya arkadaş, bu tarz simetrileri değer mi vermek lazım illa? Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yani bir işin mantığını anlatırken değer vererek mantık anlatılmaz ki ya. Bak beşte kesiyor, oradan öne kesiyor. Böyle bir şey yok. Bakın çok basit mantığı var bunların. Şimdi mutlak değer bir kere simetrik bir fonksiyon. Bakın mutlak x nereye göre simetrik? Bu sıfıra göre simetrik. Mutlak x eksi üç nereye göre simetrik? üçe göre simetrik. Yani üçün beş birim sağına git, beş birim soluna git. Sana aynı görüntü verir. Doğru mu? Yani kritik noktasına göre simetrik. Bunu kullanacaksın. Yani şu grafik nereye göre simetrik olmalı? Mutlak değerin içini kim sıfır yapıyor? Sıfır. Yani y eksenine göre simetrik bir grafik çizeceksin. Doğru mu? E bir de ne diyor? Eksi iki yapmış. iki birim sağa kaydıracaksın. Bak kaydırıyorum iki birim sağa. Kaydırdım. Kaydırdım. Sonra diyor ki sana y eksenine göre de simetrik olacak diyor bak. En son koyu morla çiziyorum. Şöyle, şöyle. Bu da iki birim sağa kaydırdığım için iki birim sağa kaydırdığım için burası burası ne oluyor? dört. Doğru mu? Bir de bunun simetri. Yani burası da eksi dört. Böyle bir grafik. Bak son çizdiğim grafik. Görüyor musun? Yani sen işte iki sıfır yapıyor. dört vereyim o zaman. Böyle bir şey mantığı değil ki bu. Öğrenci böyle yapar yani. Öğrenciyi biz böyle anlatmamalıyız. Mantığını anlatmalıyız. Dönüyorum. Şimdi bu. Gene nereye göre simetrik bu? Arkadaşlar sıfıra göre simetrik. Peki iki birim sağa kaydırıyor muyum? Evet. Kaydırıyorum şimdi iki birim sağa. Kaydırdım. Kaydırdım. Burası ne oldu? dört. Fakat şuradaki eksi, şuradaki eksi, şimdi biz mutlak değer x, f mutlak değer x grafiğinde, bunu artık biliyorsunuzdur. Ben çok video çektim bununla alakalı. Sağı sola katla demek. Değil mi? Eğer önünde bunun eksi varsa yani dışında, bu da solu sağa katla demek. E şimdi oluşan grafiğe bakıyorum. Sol tarafı nasıl bunun? Şöyle. Bunu bir de sağa katlayacağım. Bakın çizeceğim grafik bu. Bu kadar. Şimdi geldik buna. Şimdi bu nereye göre simetrik? İçini sıfır yapan nokta kaç? iki. ikiye göre simetrik bu. Yani şuraya göre senin simetrik bir grafik çizmen lazım. Bak ikiye göre. Tamam. Sonra nereye öteleyeceğim ben bunu? iki birim sağa. Ötele. Hop. Öteledim. Kaç oldu burası? Kaç oldu burası? dört. Sonra ikiye göre bu simetrikse, tabii önünde artı var bakın. ikinin sağ tarafını al. Bak aldım. Görüyorsun. Aldım. Bir de bunu sola katla. Bak. Böyle bir grafik olacak.
Bilgisayarı bu kadar becerebildiğim için o kırmızıyı silmek belki de silebilirim şöyle yapsam ama bak silebildim. İşte böyle bir grafik olacak. Bunları da silebileceğim herhalde şöyle. Evet. Vay be, öğreniyorum ya. Bunu da sildim. Şu kırmızıyı da sildim. Gördün mü? Bir de bu. Ya kardeşim bakın. Burada bir sıralama var. Tabii o sıralamayı sen seçersin. Burada şöyle söylemek mantıklı. Önce, önce ötele, sonra, sonra yansıt. Bak, önce ötele, sonra yansıt. Şimdi burada artı bir yazdığına göre ben nereye öteleyeceğim bunu? Nereye öteleyeceğim bunu? Sola öteleyeceğim. Öteliyorum bakın sola. Şöyle geldi. Buradan da böyle öteledim. Bakın. Şurası bir. Sonra da x'in önüne eksi geldiği için y'ye göre de yansıtacağım. Nasıl bir grafik olacak? Morla gene çizmeye çalışayım bakın. Sağ taraftan böyle o sol tarafı getiriyorum. Şöyle. Şöyle bir grafik olacak. Ya bu kadar. Yani burada değer vermene, içini kaç sıfır yapıyor bakmana gerek yok. Bakın önce ötele, sonra yansıt. Yani f eksi x artı altı. Ne yapacağım? altı birim sola ötele. E sonra da yansıt kardeşim. Nereye göre yansıtacağım? Y eksene göre yansıtacaksın. Bak. Anlatabiliyor muyum? F, f eksi x artı beş var. Önce beş birim sola ötele. Sonra da yansıt. Y eksenine göre. Yani bunlara değer vermenize falan gerek yok. Ha, kontrol için verebilirsin. Ama işin mantığı değer vermek değil ki. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.